Hanginizin ameli daha güzel imtihan etmek için. O biliyor, bilmediği bir şeyi öğrenmek için değil. Bildiği bir şeyi tescillemek için. Bildiği bir şeyi, ezelde bildiği bir şeyi tescillemek için, şahitlemek için. Şahitsiz iş yapmayı sevmiyor, kurban olduğu. Ama kefâ billah şeyde. Şahit olarak Allah yeter. Celle şan. Ve celle celaluhu. Ve nahnu akrabu ileyhi minkum. Biz ölene sizden daha yakınız. Velâkin lâ tubsirûn. Siz bizi de görmüyorsunuz. Azrail'i de görmüyorsunuz. Me- yardımcı melekleri de görmüyorsunuz. Bazı kere bir yetmiş bin melek geliyor ruhunu karşılama, onları da görmüyorsunuz. Veya adam dayak yiyor, onları da görmüyorsunuz. Hiçbir şey görmüyorsunuz. Çünkü neden? Boyut farklı. Siz bu alemdesiniz, o aleme geçti. فَلَوْلَا اِنْ كُنْتُمْ غَيْرَ مَد۪ينِ. Ey benim kullarım! Eğer siz merbub değilseniz, bir Rabbin kulu değilseniz, Rabbe bağlı yaşayan kullar değilseniz, hayatınız elinizdeyse, ölümünüz elinizdeyse, yaşamanız elinizdeyse, her şey sizin elinizdeyse, siz güçlüyseniz, muktedirseniz, فَتَرْجِعُونَهَا, hadi o boğaza gelen ruhu geri çevirin bakalım. Ben size meydan okuyorum diyor. Ben sizin Allah'ınızım diyor. Ben varım Allah buyuruyor. Yok diyorsanız, siz kendi elinizde olduğunuzu savunuyorsanız, canınız boğazınıza geldi. Bütün imkanlar elinizde, katır trilyonlar, milyar dolarlar elinizde, bütün hastaneler elinizde, bütün cihazlar elinizde. Çevirin diyor. İn kuntum sadikin. Eğer biz bizi yönetiriz, ben yaparım, ben ederim sözünüzde doğru ve samimiyseniz diyor. Çevirebildiniz mi? Bugüne kadar hiç çevirebildiğiniz oldu mu? Para kurtardı mı? Güç kuvvet kurtardı mı? He? Boksör, boksör bilmem kaç kilo vuruyor, bir vurdu mu elli kilo, yüz kilo deviriyor. Boğazdan geri çevirebiliyor mu ruhu? He? Ya. Ondan sonra işte Azrail'i yendi. Adam yoğun bakımdan çıkınca lafa bak. Azrail'i yendi, ölümle şey, savaşını kazandı falan filan. Ulan desene ki eceli gelmemiş. Eceli gelmemiş diye yerde Azrail Aleyhisselam'ı yenmiş diyor. Ya Azrail Aleyhisselam nasıl yenecek Allah'ın kuvvetini ya? E sonra ölüyor yine. Hadi çevirin diyor yine bakalım. Hiç kimseyi çeviremez. Sonunda hepsi gitti. E o zaman nasıl yendiniz siz ya?